İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Yeni görsel zeka soruma hoş geldiniz. Arkadaşlar, görsellerdeki çocukların ağırlıklarının toplamları verilmiştir. Size göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Tabii biz yine beklemeyeceğiz arkadaşlar. Sizler durduracaksınız, soruyu çözeceksiniz ve eminim ki aynı sonuca ulaşacağız. Peki, başlayalım. Bakın birinci görseller topluluğunda neler var bakalım. Şimdi bu arkadaşımızın kilosuna A dedik. Yine buradakine A, A demiş olduk. Yani buradaki de B ve B. Kaç A olmuş oldu? iki, üç A. bir, iki, üç A artı iki B eşittir iki yüz on altı. Bunu cebime koydum arkadaşlar. Alta gelelim. Bakın burada A, A'ları bir önce yazalım. Burası A. Bu arkadaşımız da A kilogram idi. Bu B, B, B buradan gelecek. Bir de buradan da iki tane B gelecek. Yani üç tane A buradan gelecek yine arkadaşlar. Artı bir, iki, üç, dört, beş tane de B diğer taraftan gelecek. beş B eşittir üç yüz altmış. Bakın yine burada tabii ki yorum gücünüzü güçlendirin hemen. Burada ne yapmamız lazım? İki tarafta da üç A'lar var. Yan tarafta iki B var. Demek ki bir üç B'lik fark var. Demek ki oradaki üç B'lik fark arkadaşlar üç yüz altmış eksi iki yüz on altıdaki farktır. Yani üç B eşittir. ondan altı çıktı. dört kaldı. Burada kaldı. beş, beşten bir dört. Burada yüz kırk dört. Bakın sizle beraber çözüyorum. Görün diye yapıyorum bunları. B eşittir buradan arkadaşlar. yüz kırk dördü beş, yüz kırk dördü üçe bölerseniz kırk sekiz olarak bulmuş oluruz. Demek ki buradaki B arkadaşımız, yani B kilogramlık arkadaşımızın kilosu kırk sekizmiş. A'yı bulalım. A'yı da sarı kalemle yapalım. Artık rengarenk, bakın renkleri değiştirdik. Farklılık her zaman çok değerlidir arkadaşlar. O zaman yazıyorum. üç A artı iki kere B kırk sekiz doksan altı yapacak. Eşittir iki yüz on altı ise üç A eşittir yüz yirmi arkadaşlar. Buradan da A eşittir kırk kilogram. İkisini de bulduk. Hem B'yi bulduk hem A'yı bulduk. Artık bundan sonra beyaz kalemi yine geçiyorum arkadaşlar. Beyaz rengi çok sevdim. Burada neler var bakın. A var burada. Bir A da burada var. üç A. Yani üç tane A. Artı bir B buradan gelecek gençler. Bir buradan gelecek B, iki B, üç B ve dört B olacak. Yani üç B, üç A artı dört B. Konuşamadım. Bazen oluyor arkadaşlar. Diliniz tutuluyor. üç A artı dört B toplamının A olduğunu söylemiş bana. A'yı kırk bulmuştuk. üç çarpı kırk artı B'yi de arkadaşlar kırk sekiz bulmuştuk. Eşittir yine A olacak. Buradan toplamı yazalım. A eşittir diyorum artık. üç kere kırk yüz yirmi. Bakın şuradaki boşluğa yazıyorum. yüz yirmi. Artı dört kere kırk sekiz, dört kere sekiz otuz iki elde var. üç, dört kere dört altı on dokuz. Bakın sizle beraber topluyorum gençler. İyice öğrenin, pekiştirin, yorumunuzu artırın diye. Buradan arkadaşlar yine sarı kalemle yazabilirsiniz. iki gelecek oradan.
dokuz iki daha on bir, iki, bir, bir daha iki, bir de elde var üç. Demek ki A üç yüz on iki. Bakıyorum oradan, görüyorum şu anda uydudan sizi seyrediyorum arkadaşlar. üç yüz on iki bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yine bundan sonraki böyle zeka, görsel zeka sorularımızda, short videolarımızda ve diğer projelerimizde görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.